Serseri doğdum, serseri öleceğim ben. Senin hayatında fragman şarkısı.
Olabilir.
Serseri doğdum, serseri öleceğim.
İşte delilik. Gittim kulağına dedim ki ben şu anda buradan gidiyorum ve diziyi bırakıyorum dedim ve çıktım bıraktım diziyi. Tartışmalarda çok sertimdir.
Hı.
Bir tiyatro provasında kafana ayakkabı da yiyebilirsin. Ben Türk tipi değilim.
Hı.
Bir İngiltere'de olsaydım, bir Amerika'da olsaydım bence çok başka yerlerde olurdum. Yani e, <laughs> hani böyle incecik beller, bu kadar bir popo, büyük memeler.
Nicole Kidman. <chuckles> İşine bak kardeşim. Evet. Hı.
E, Adem'le Havva'dan kalan.
Aşk eski bir yalan. A'dan kalan.
Evet, ben bir aşk kadınıyım. Severim aşık olmayı.
Hımm. Hayatının tabii ilk ve en önemli aşklarından biri Uğur Yücel.
Ee, kesinlikle, kesinlikle.
Kaç yıl evli kaldınız siz?
otuz yıl kaldık. Biz aslında hala evliyiz de birlikte değiliz. <laughs> Boşanamadık bir türlü. Bir e, Al Pacino hayranıyım ben.
Hımm.
Paralel olarak da Uğur Yücel hayranıyım. Mevsim çiçekleri, yılın en güzelleri.